Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bir önceki videoyu izleyenler hatırlayacaklar. Bir tane ayna kuyruk Mardin geldi, çatıya indi mi inmedi mi göremedik. Ben şimdi şuradan çaktırmadan kamerayı uzatacağım. Daha önce şu an ben göremiyorum ama ancak bilgisayarda görebileceğiz.
Oğlum amca gözüküyor.
Valla ben ekranı göremiyorum. <laughs>
Sen indir aşağı.
Bakacağız. Başka yolu yok da biraz daha kaldırayım. Da şu kameranın açısını biraz daha ayarlayayım. Biraz da yukarı kaldırayım. Videoyu durdurup bakacağız. Biz ekrandan göremedik. Amcaoğlu çıkıp bakıyor.
Orada bir tane de hasta posta var.
Posta mı? O zaman o gördüğüm o.
Ayna Şu orada.
Bizim çatıda mı?
Ha.
Ha o
Bir tane de.
ben gösterdiğim yer değil mi? Burada bir tane.
Yok, bacanın arkasında
He, ben ekranda sanki orada bir postaymış yani.
Bir tane de hasta posta var.
Hasta olduğunu nereden biliyor?
Şimdi be kusmuş böyle.
Açlıktan pusmuştur belki.
Yok sanmıyorum.
Neyse kamerayı da ben şöyle sağlam alayım. Böyle çekerim artık. Arkadaşlar posta çatıdaysa çıkıp alalım.
Postayı nasıl alacaksın?
Burada değil mi bizim çatıda? Çıkacaksın alacaksın.
Postayı yakalayabilir misin öyle?
Hasta diyorsun.
Hasta da elden de yakalanacak kadar da değil.
O kadar da hasta değil diyorsun.
Evet.
Çakmaklı gitmiş yani. Çakmaklı duruyor mu? Mardin.
Duruyor. Dumanlı o ayna kuyruk.
Ha, dumanlı mı? Şey çakmaklı nerede ya? Ayna kuyruk diyeceğim. Çakmak.
O yukarıda.
He yukarıda yani değil mi?
Tabii diyorum ya sana, ikisi de orada. Şey orada.
Tamam arkadaşlar iki kaçağımız var. Boru değil iki kaçak. Bir posta bir Mardin. Ben niye çakmaklı dedim ben de anlamadım. Gerçi o kamerada göreceğiz videoda. Ben şeyde burada küçük ekranda fark edemedim.
Ayna kuyruk amcaoğlu. Seni yakalasa.
Ayna kuyruk. Keşkem senin olsa.
Ya keşkem benim olsun.
Tamam ben şuradan bir daha göstereyim. Bu nerede? Uzakta ucuda mı?
Görmezsin oradan. Buradan yaparsan görürsün.
Şuradan gösterdim görmez miyim? Şuradan.
Görmez.
Niye görmüyor?
Belki tut görürsün belki.
Ne?
Kimse bir şey diyemez.
Evet arkadaşlar, belki görürüz, belki görmeyiz postayı. Orada.
Kuşun gözünü açtık ki hediye geldi bize. Mevlam hediye gönderdi.
Değil mi? Bakacağız, göreceğiz. Operasyonun sonrası bu videodan önce gözden ur çıkarma operasyonu yaptı. Operatör doktor Profesör Serhat Tüntaş başarılı bir operasyonla kuşun gözündeki uru çekip aldı. Bir önceki videoda
Tereyağından kıl çeker gibi aldı.
izleyebilirsiniz. Bir önceki videoya bakın arkadaşlar. Kanalımıza yeni denk gelen arkadaşlarımız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni geldim diye yorum yapın. İlk kez izliyorum diye yorum yapın. Haberimiz olsun kimler geldi, kimler geçti. İzleyen, izlemeyen, yorum yapan, yapmayan arkadaşlarımız hepsinde canı sağ olsun. Ama yorum yapan, like atanlara ekstradan teşekkürlerimi iletiyorum.
Ekstra da.
<laughs> Ekstra. Evet. Hani seninkiler yanaşmıyor hiç buraya?
Ne? Kuş gelmiyor mu?
Evet arkadaşlar. Bir haftadır kaçak yakalayamıyorsunuz değil mi?
Ha, ya kaçırdık, yakalayamıyor.
Bir hafta. Evet, bir haftadır kuş kaçırıyoruz ama yakalayamıyoruz. Bakalım acısını çıkarabilecek miyiz? Öncesi bir tane paçalı dönek indi ama indi zannettik, inmemiş. Yine aynı şekilde çektim videoya, bakacağım eve. Eve inince bakacağım bu videolara tek tek.
Nereye gitti abi?
He, ya nereye gittiğini görmeyiz de o an inmiş mi? Ben kamerayı uzattığım zaman oradaysa çıkmıştır bir şekilde kıyısından köşesinden. Bakıp göreceğiz inşallah. Azıcık şuraya gelseydi kuşu görseydik.
Sabuni gidiyor. O tarafta gidip öterse şimdi ya kaldırır ya getirir.
Aha. İşimiz sabunaya kaldıysa. Evet. Sakunin geri geldi. Getirememiş, ikna edememiş.
Ya ya ya. Cibili cibili cibili.
Serhat'ın muhteşem sesini işte yeni gördüm kafasını.
Aa gelmiş ya bak kuş orada ya.
Tam lafımı Serhat'ın.
Amcaoğlu sen var ya boşa çekiyorsun.
Daha oğlum sus, sus ki tamamlayayım.
Bırak bu işi ya.
Serhat'ın diyecektim. Muhteşem sesini duyan kuş kafasını gösterdi diyecektim. Bak konuştun geri gitti.
Ya cibili cibili şak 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 ya.
Hadi yavrum diyor, bastıra bastıra bir daha.
Ne oluyor lan?
<laughs> Sen izledin mi hani ya?
At yarışı mı?
Sen Arnavut Şevket'in Saka Sevdası'nı izlemedin mi?
Ya. Aha kuşumuz gösterdi kendini arkadaşlar.
İşte pehlivan geldi.
İşte.
İşte aranan kan. İşte alemin kralı geldi. At şuraya da ayna kuyruğunla bir seni görsünler be yavrum.
Yakalıyorsun ne oluyor ki? Ya sen veriyorsun ya Ali veriyor. Kuşları piç ediyorsunuz.
Ey yavrum ben duruşa bak.
Arkadaşlar bizdeki iki tane döneye Ali bizim yokluğumuzdan faydalanarak gitmiş bir Yılmaz arkadaşımız var, abimiz var.
Battal Gazi'nin torunu musun be? Ben vardım, ben vardım. <laughs> Ben vardım.
He? Vardın ama
Bana dedi bir tanesini vereceğim, ikisini de ver.
ikisini de vermiş. İki dönemimiz de gitti. Ali'yi buradan kınım kınım kınıyoruz.
Evet, o dönek, kara dönek güzel dönek.
Ali'ye tepkilerinizi yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Tepki yorumu istiyorum Ali için.
Yah yah çibili cibili şak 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 şak.
Aşağı bakıyor ama.
Bastıra bastıra hadi yavrum bir daha. Şak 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 diyor.
Yem at yem. Evet şu an çatıda arkadaşlar iki tane kaçak var. Bir tanesi posta. Bir tanesi görmüş olduğunuz gibi Mardin. Postayı zaten tesadüfen gördü. Serhat çıkınca gördü. Gör ne kaçaklar iniyor da haberimiz yok o çatıya. Bir kümes de mi oraya mı yapsak?
Bak bak aha geldi gene bu değil miydi?
Ali sakin. Kaçak var. İki tane. Evet bir kuşumuz bir tane de burada dolanıyor. İlk bu inecekti. Baya bir iner gibi oldu, inmedi.
O kaçak o. Deminki şeydi herhalde, o da kaçak da.
Tamam.
O deminki sandım da o değil.
O da mı kaç? Başka mı?
O başka, o da kaçak.
Ne oluyor millet Mardin mi kaçırıyor bu arada? Aa kalk lan lan lan.
Aa bak geliyor.
Şerefsiz martı uçuracak beni ha. Allah'a geliyor.
Aa geliyor, kuş da geliyor. Aa diyor bak çek, aa burada.
Arkadaşlar.
Ya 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 cibili cibili gel.
Şu an çatıda kaçak var. Kuş oynatmıyoruz ama.
Yavru Necati'nin mi lan yoksa?
Tura girmiş olabilir.
Necati'de böyle yavru yok ama.
Ali, operasyona başladık, sen gittin.
Ali dedi ki beni kan tutuyor dedi.
Hiç sormuyorsun kuşu ne yaptınız diye.
Beni çağırma.
Kuş sana ömür. Atar damara geldi bıçak. Söylemeyeceğiz. Videoda izle.
Aynen.
<laughs> Değil mi? <laughs> Videoda izle gör.
Videoda izle.
<laughs> Gerçi kuşu göreceksin ama nasıl yapıldığını görmeyeceksin ayrı. <laughs> Kuşu da saklayalım.
Sonra geleceksin, elimi öpeceğim. Vay sende ne cevher varmış diyeceğim.
Ermiş misin sen be kardeşim ha?
Bir tane de yukarıda posta var ha. Kendiliğinden inmiş. Haberimiz yok.
Gör kaç defa öyle kuş iniyor haberimiz yok.
Bu kümesten mi çıktık ki? Pardon, elimi yıkamaya geldim. Baktım tepede bir tane şey var. Miski oynayarak iniyor. Salıyor kendini, kuş yok dışarıda.
Ama inmedi.
Kuş gösterdik, bir baktım bu oradan sıkarak geldi. O biri geri gitti miski. Sonra baktım yukarıda bir tane posta pusmuş böyle. Çakmaklı sazlı.
O Cellat'ın dediği dönektir işte. Ahmet mi dediler dönek.
O hali orada mı? Paçalı dönek dedi Ahmet.
Odur o zaman.
Nasıl paçalı dönekle postayı Ahmet karıştırsın? O gün bugündür burada mı daha o saat kaç saattir?
Sallıyor işte abi.
Aa.
İyi de kuş gözüküyordu. Siz diyorsunuz gitmiş baktık diye.
Abi ben baktım göremedim ama bilgisayarda bakamadım.
Bak.
Ben burada baktım, burada da ekran ya. Belki geri geldi. Çok sevdi. Arkadaşlar bilmiyoruz ama belki o paçalı Ahmet'in paçalı dönek dediği kuş odur o zaman.
Dumanı da güzel ha.
2 saat oluyor lan. Geçti 2 saati. Ha, o inmeyecek şerefsiz oradan. Ali iner mi o kuş?
İnse bana ya.
He işte senin bu kötü enerjin yüzünden kuşlar inmiyor zaten. Her tarafa kötü enerji yayıyorsun. Pozitif düşün Ali. 5 aydır ben de işsiz olsam belki ben de senin gibi.
Git şu kuşa bak. Ali. Git bak bakayım sana.
Yaşıyor mu?
Bir şey yok ki, yarası yok öyle.
Görünür bir şey yok lan, korkma. Ciğer, soyka ciğer, kıyamıyor bakmaya.
Şurada var ya. Buradaydı ya. Deştim yarayı. Kompletin içindeki uru aldım.
Bir şey ne sürdünüz?
Krem vardı getirmiş Celal.
Ben şey getirdim. Ağrı kesici antibakteriyel krem vardı, onu sürdük. Bir şey olmaz ya. Şeyi yaktık.
Yok bir şey olmaz da zaten.
Ona ur kurutucu krem sürmek lazım.
Orada krem attı.
Vardı da sürme.
Celal dedi at gitsin dedi krem.
Bıçağı yaktık. Cımbızı yaktık. Ona bir şey olmaz ya.
Kremi niye attınız oğlum? Başka zaman yine sürersin.
Ya az bir şey vardı. Kuşu için de aklımıza... Ama bu şey için ya. İlk
He ya, ben kuşu yarın Ali bir daha sürer, ne olacak?
şoku atlaması için ya.
Yok bir de temiz de tutar. Şey yapma.
Tamam al o zaman.
Aa krem burada lan.
Sen şu kaçağa bak ya. Ya krem çok az vardı ya, ben de hiç kuş için düşünmedim yani eve götürmeme adına. Evet arkadaşlar, kuş hala orada. Hala ben bekliyorum. Orada değil kuş ha, orada. Ali kuşa bakmaya gidiyor.
Necati kuşa bu ya.
Necati'nin olmasın.
Şu kümesi kapat da kuşlar girsin.
Ne oldu lan Serhat senin kuş?
Mavi izle diyor, mavi havada oynuyor. Neydi izliyor?
Yine almak
Neyi almış?
<laughs> Ali diyor ki almamışsın.
Şiş niye şiş? Ya içi boşaldı, o yaranın yeri şiş.
O yerine oturacak Ali.
O oturacak.
Videoda gör bak neler çıktı içinden.
İçinden o kadar çok soru çıkar. O yeri de şişirdi ya. O da o yara şimdi açıldığı için tekrar iyileşti mi normale dönecek.
Kameramı düşürmeyeyim arkadaşlar. Bunu tam sağlam yapamadım.
3 gün sonra kuşu tanıyamazsınız.
Ben diyorum ya gözünden anlıyordum kuşu diyorum. Şimdi onu da tanıyamayacağım.
Ali'ye bak, buraya şey yapmış çimento. 3 gün sonra gidecek bana söylüyordu. O çimento geçmiş bence.
Çimento bozuldu oğlum.
Tamam işte geçmiş değil mi?
Hadi ya action action. Amcaoğlu. Kaçağı indir de görek ya.
Gitti ki kaçak.
Nasıl gitti?
Nerede dumanlı?
Uçmadı lan.
Yukarıda. Demin o kırmızı baskanın oradaydı da geriye gitti.
Baktı bayağı aşağı, ben atlar dedim atlamadın ama.
Ver yemi ver şurası.
Attım oraya yem. Çok gider şimdi gelmez.
Oğlum şurada kepçeliyim.
Kepçeleyecek. Aa, olabilir. Ya kaçırır ya kepçeler. İkisinden biri.
Arabın oraya toplu bırak. Geldiği zaman kepçeli hallederiz. Kepçeli.
Operasyon başlıyor arkadaşlar. Ben kendime kamerayı sal.
Ama kuş oralarda olabilir. Kalkar ha, dikkat et.
Senin tipini görünce kalkabilir Ali. Doğru söylüyor Serhat.
Yok, yakın ya kuş.
Dikkat et de sen düşme. Sen bize lazımsın Ali. Kuş uçar da sen uçamazsın. Ha, kuş uçurdu.
Yok yok.
<laughs> Allah'tan bizimkiler uçtu. Şimdi der ki kuş kaç diye. Siz dediniz atın diye. <laughs> Gece döne öyle diyor ya. Diyorsun. <laughs> Vallahi kuş görünmüyor.
Görüntü de yok ki. İşte dur kuşlar bir iki yeme olsa kuşlar da açtı.
Yavaş Ali yavaş. Senin kanatların yok. Evet, operasyon devam ediyor arkadaşlar. Mardin yukarıda ama şu an kafasını da göstermiyor. Ali'yi görünce kafayı da çekti.
En azından kuşların kanatları da açıldı ha.
Gelmedi lan, gitti mi, ne yaptı?
Yok gitmedi de uçsa kanat sesinden belli olur.
Yok. Hava kararıyor kardeş. İşimiz gücümüz var. Hadi gel.
Çıkayım bir tarafa arkalayayım.
Yok lan yok. Bir şey olmuş olsun.
He?
Buraya çıkmayın.
Değmez ya. Zaten çürük, çatı da çürük. Evet. Aha kalktı.
Kalktı.
Kanat sesinden anlamış olduk.
Evet.
Gelmez mi? Geliyor.
Ali kuş kalsan hafiften kafana.
Oynuyor lan.
Oyunluymuş lan.
Dedik ya. Arkadaşlar kuş güzel. Aa, oraya atacak.
Ana müminlerin tavana düştü ha.
Hadi gidelim. Onun kuşu mu yoksa?
Bilmiyorum ki. <laughs>
Telefon yok mu? Arasana mı?
50 TL'ye satardık.
Yem çıkardı.
5 kilo yem alırdık.
Gelmez mi diyorsun?
Ya o gelir mi daha?
Bir daha geldi, bir daha gelir. Nereye kondu?
O aşağı indi.
Ha, aşağıdaki çatıya indi.
Ha, aşağıdaki çatıya indi.
Şu binanın yanındaki alçak çatıya düştü.
Yandaki çatıya.
O bir tarafın arkadaşlar.
Ne kadar dengesiz bir kuş ya.
Vay be. Buraya gelip inmedi. Güzel oynuyordu ama.
Ne güzel oynaması.
Oyunlu kuştu oğlum işte. Ne konuşuyorsun ya?
Allah Allah. Ya şu kamerayı tut şöyle kafasına vur diyor şeytan.
Ya anlamıyorsunuz hala yorum.
He Ali, bir sen anlıyor.
Neyi var o kuşun?
Aa gene kalktı.
Ya kuş işte ha.
İki tane takla attı diye.
E tamam bize yeter, oyunu oyun oynuyor.
Oyunlu değil mi? Allah Allah. İki takla attı diyor.
Şimdi oraya attı bak. Hop. Heh,
Ah, çok güzel beğeniyorum.
Kuş yatık yatık uçamıyor amca.
Ya Ali, biz burada action yaşamaya çalışıyoruz. Ağız tadıyla bir action yaşayalım ya. Bir sus ya. İşte arkadaşlar. Peşine kuştuğumuz kuş bu duş.
Bayağı uzakta. Bizim buradayken buraya atmadı kendini. Her yere atıyor. Namussuz. Oradan da kalkar biraz sonra. Aç olsaydı gelirdi belki ha.
Aç değil. İnecekti aslında ilk başlarda da. İnemedi.
Şurada. Posta da gelmez.
Kuşlar aç olsaydı gelirdi.
Posta da gelmez.
Yok ya hasta zaten gelmesin.
Ya action olsun, geri sallarız. Buradan görünür mü? Nerede?
O tarafa doğru.
Ne, bu tarafa.
Yavaş. Az çevir bana doğru böyle sağına. Ha. Şöyle öyle bak. Oralarda.
Buralarda bir yerde posta varmış arkadaşlar.
Evet. Biraz daha o tarafa doğru çevir. Senin soluna doğru.
Ya.
Ya işte arkadaşlar görün. Sağını solunu bilmiyor. Askerlik yapmamış ya. Sola dön diyorsun, sağa dönüyor, sağa dön diyorsun, sola dönüyor.
Ulan oğlum sol diyorsun, sola döndük işte.
Oo.
Solak mısın sen? Evet arkadaşlar, operasyonumuz başarısız gerçekleşti. Yapacak bir şey yok. Belki gelir.
Bana yazıyorlar bir de Celal abi şöyle, Celal abi böyle. Sağını solunu bilmeyen adama yazıyoruz ya.
Ya yürü git amcaoğlu ya.
Celal abi şöyle, Celal abi böyle.
Solumda soğan, sağımda sarımsak diye az mı çalıştım ben soğuma soluma. Olmadı.
Bu da mı gol değil amcaoğlu?
Bu da gol değil. O kadar iner dedik. Kafasını göster. Hep Ali gelmese o kuş inerdi, ben sana söyleyeyim.
Çok sert yüzü var Ali.
Adam abi geliyor
Ali'nin çok sert yüzü var.
negatif enerjisini çatıya veriyor. Kuşlar bile pusuyor ya. Ali olmadığı zaman kuşlar daha neşeli.
Az daha ben aşağı gidiyordum.
Şş, aman aman.
Vallahi az daha aşağı gidiyordum. Böyle bir tuhafıma geldi. Sanki gözüm kaydı.
Bak tansiyonun düştü onun. Bak. Necati yakalasa bari o kuşu.
Yakalayabilir.
Kalktı mı orada mı?
Aa dur. Arayayım Necati iki kuş kaldı diyor.
Kalkmış mı? Ben göremiyorum kuşu.
Yo orada kuşlar.
Orada mı? Göremiyorum da.
En dipte bacaların orada.
Ha, tamam şimdi şey sıva var ya aynı renkte.
Sen bacayı mı çekiyorsun?
Arasında. İki bacağın arasında işte görüyorum ya.
Ha bak orada. Ulan amcaoğlu bu çıplak gözden zor görüyoruz ha.
İşte diyorum ya ben.
Vay be. Yakalan olursa hemen deriz ha. Ayna kuyruk dumanlı bizim abi erkek.
Bizim değil mi?
Sarı göz kuş ya. Allah Allah. Yalan mı söyleyeceğiz <laughs> abi ya?
Hiç.
Kuş bizim ya.
Videosu bile var. Kuş rahat, namussuz. Gelseydi ne güzel action'ımız tam olacaktı.
Ciddi ha, nasıl belli?
Ne yapak? Uzaktan böyle bakıyoruz anca.
Bugün video attın mı?
Ben her gün atıyorum video.
Tamam, attın mı bugün?
Evet.
Kimin video?
İzlemedim mi? Yer kaldırım kuşlarını attım. Kaldırımda Mardin besliyor. Şeyde, Tuzla'da çekmiştim.
Gene mi başkasının kuşlarını?
Başkasının kuşları. Yarın ne? Yarın mı? Yarın bizim kuşları. Hatta şimdi de paylaşırız ya. Paylaşayım bir video. Video stok çok.
Dün paylaş. Dün şeyde yazıyor Usal yazıyor Bakü'den. Tamam mı?
Ha, başkasının kuşunu paylaşmışsın yani.
Diyor. Ha abi diyor.
<laughs>
Celal abi diyor başkasının kuşunu paylaştı diyor. Sizin kuşları paylaşmadı diyor. Görmüş.
Şu kimin?
O da kaçak.
Kuş göster.
Dolapçı mı ne gidiyor ya böyle. Görse o dönerek inerdi yani. Yeter ki inmeye hareket yaptı mı belli oluyor inecek.
Arkadaşlar bu akşam kaçak valla sürüsüne bereket ama hiç kimse bize selam vermedi, o ayrı. Selam verenler de
İnecek kuş belli oluyor zaten. Yani yaptığı hareketiyle anlıyorsun inecek.
ya belli de olmuyor işte o kadar da. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Necatilerin yanına düşer, oraya düşmez.
Evet, deminki kuşu Necati arkadaşımız indirmek üzere.
Çatıya yattığını çek amcaoğlu Necati'nin.
Çatıya mı yatacak?
Yattı.
Yattı mı? Kaçırdım ben onu.
Kuş düştü, kuşa bakmıyor ha.
Ünlü Mardinci Necati bizim kaçağa göz dikmiş.
Can.
İnsan arkadaşının kaçağına kuş gösterir mi la?
Diyorsun hani açmaz ya telefonu.
Kaçak peşinde adamı rahatsız etmeyin.
Yok şeydedir, evde bıraktı ya.
Bir gün Allah göstermesin oradan gidecek de. İnşallah ben video çekerken gitmez. Depresyona girerim daha video.
Gene şey giymiştir ha, topuklu kundurayı giymiştir orada.
Vallahi düşüyordu ya az kalsın, bir de karda çıkmış buraya arkadaşlar. Lan oğlum etme, tutma, manyak mısın, deli misin? Zaten dedi benim lakabım Deli Necati. Karın üstüne basıyor.
Arıza arıza.
Burada kundurayla karın üstüne basıyordu. Kaydı gitti, az daha düşüyordu ya. Şuralarda sopa falan bir şey var. Oralara takıldı da durdu.
Arıza Necati.
Tam arıza ya.
Bak telefona bak.
Ali gibi eve bırakmıştır şarja. Şimdi o nereye indi onun kuş? İndi mi?
Arka tarafına ha.
Yani başka çatıya indi ama.
Aynen.
Gelir o zaman oraya.
Alo. Ulan Tala sen misin lan?
Ben de bakayım elinde tel.
Kafanı kırarım bak senin Tala. Babana götürme, boş ver.